Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arı kovanına gideceğiz. Ama inşallah gideriz. Bir kere nenemgilde şey yaptım. Nenemgilde adı neydi? Kovanı bitirdim. Yani iki kez bitirdim. Şimdi de bitireceğim. Bak. Allah'tan şurada bir tane var. Canımın normalde altı olması gerekiyordu. Ama ölünce bitiyor. O. Ve ben de ne oldu? Geberdim. Şu ses sesleniyorum. Bakın. Ee, şurada arılar dans ediyor. Gel. Gel. Gel lan. İpten tut, ipten tut. Neyse. Eskiden buraya yapmıştım. Arkadaşlar burada bir tane hacker var. Onu sonra göstereceğim. Şu şu araya sinir oluyorum. Öldürüyor hani hani. Öldürüyor ha, ya hani. Çok sinir oluyorum.
Canımı doldurmam lazım. Yoksa Allah'a kavuşurum. Arkadaşlar şurası tır tır. Bilmiyorum adını. Tır tır mı bilmiyorum. Bir tane sümüklü salyangoz mu bilmiyorum. Bir şey var sümüklü. Tır tırla tır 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 tıra benzer bir şey. Sonunda geçtik. Bir saattir ölüyorum ya. Neyse şuradan canımızı basalım. İpten tut, ipten tut. Öldük. Allah rahmetine kavuştuk. Arkadaşlar tır tırlı yerde ben pusu kurmuştum. Ve pusu hala aklımda. Siz de bu pusuyu yaparak yenebilirsiniz. Tır tırı yene, yenersek şey oluyormuş. Uzun bir tane şey geliyor. Uzun, bilmiyorum. Uzun bir tane rampa. Rampa mı bilmiyorum. Ama ama ağaca tırmanmamız lazım. Ve inşallah tırmanı yapabileceğiz. İpten tut, ipten tut. Öldük artık baksana. İpten tut, ipten tut. Gidiyor işte baksana. Can basacağım, can basacağım. Basamadım. Canım dolu çünkü. Abo, abo. Öldük. Can bastım. Bu arada yanlışlıkla öldüm, gerçekten öldüm. Ölmedim. Canım azaldı. İpten tut, ipten tut. Oh artık şu şeyler bak geldi, geldi. Hoppa. Neyse amacı bu değil. İpten tut, Tut. Morayı Aslan Lo yetmiş dokuz. Kuze, kuzeniz Aslan Lo yetmiş dokuzu. Allah! Ölüyorduk. Aslan Lo diyorum bir de ya. yetmiş dokuz diyorum. Aslan'la arkadaşız biz. Pardon, kuzeniz. Aha, tırtırlı yer. Size bahsettiğim yer işte bu. Burası. Sensin o berbat. Yeti oldum. Çıkardım. Murayı olarak kaldım ben. Arkadaşlar işte tır tır bu. Tır tır. Bilmiyorum adını. Bilme, adını söyleyemediğim hayvan. Gel bakayım. Canım azaldı. Can bastım. Öleceğim. Bak burada pusu kurmayın. Burada pusu kurun. Daha, daha eğlenceli oluyor. Ve daha çok kolay oluyor. Hadi. Hayır, zıplayamadım. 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 Bir de elim çok terli. Ya Allah. <laughs> Ben sinirlenene kadar abone oldum. Ve sinirlendim. Abone oldum. İpten tut, ipten tut. Aslan Doğu yetmiş dokuz abone ol. Ben bana da abone ol. Oldu, bu da bitti, bakın artık orada uzun şey artık oldu. Tekerleme gibi yaptım ben. Uf, sonunda yaptık. Burası neresi?
Arkadaşlar bakın. O kraliçe yok. Kraliçe gelecek. Aslında bundan sonra gelecek eminim. Abav öleceğiz. İpten tut, ipten tut. Alperen hadi gel. Alperen diyorum ya. İpten tut, ipten tut. Bana ile aslana abone ol, abone ol. Arkadaşlar size burada bir gizem göstereceğim. Hop. Arkadaşlar size gizem gördünüz mü? Jack Lust'un kafası. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar size göstereceğim. Kafası görüyorsunuz değil mi? Kamera modundan hop. Gördünüz değil mi? Onu alacağım ama alamıyorum. Aha! Arılı yer. Sen krallık yapmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel. Sen padişahlığı krallık mı zannettin? Mert sen meydana gel. Aha! Aha şu tipsiz kraliçe. Nefret ediyorum. Burayı geçeceğim. Videoyu gururlandıracağım. Öldük ya. Arkadaşlar burası aslında çok zor. Ama aslanla...
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı. İçim zeytinli.
Sus reklam sus. Lafımı bitirmeden reklam çıktı. Arkadaşlar aslan da ben burayı biraz yapabiliyoruz. Ben ben nenemgilde yapmıştım. Kimse inanmaz buna da değil mi? Aga be. Bu, bu üçüncü bitirişim. Allah'ım inşallah üçüncü kez bitirebilirim. Amin.
Bam. Abi sen bizi öldürmeye mi geliyorsun? Ben zannettim. Uy, çok iyi vurdu lan. Öldük. Game over. Over. Game over. Ne? Gay misin? Game over. Gay misin? Ha diyorlar ya. Has. Küfür edecektim ama etmek istemedim. Öyle. Abi ölüyorduk be. Oho. A öldük öldük. Bu kraliçe çağrı. Nefret eder herkes. Kaç dakika oldu? Kaç dakika geçti lan? Aradan on üç dakika geçmiş. Videoyu yapalı aradan on üç dakika geçmiş. Hoppa, fake atarım sağda böyle. Bu sefer kendi icatlarına fake attılar. Come on bro. Come on, come on, let's go. Come on. Yes arkadaşlar. Bakın. Mükemmel şey. Nenemgilde yapmıştım bunu, artık kaçamazsın. Dayı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar çantamızdaki sırt çantasına değdi. Görünmez attım, o yüzden göremediniz. Sırt çantasına değdi. Artık büyüdük. Ve onu öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Bak buralarda bir yerde. Gel gel gel. Ağrı vız vız vız. Öldük tekte. Canım bir gitti.
Neyse. Arkadaşlar arı, arı kraliçe arıyı zar zor geçebildim. Yani geçemezdim ama geçtim. Vallahi hile kullanmadım. Allah Kur'an çarpsın ki hile kullanmadım. Gel arı. Vız vız vız. Kırarım, kırarım, kırarım falan. Hayır ya. Hayır, ölüyorduk. Hayır. Bak işte ben buraya biraz sinir oldum ya. Biraz. Biraz sinir. İşte arkadaşlar ben görünmez yaptım. Ama siz görebiliyor musunuz? Arılar niye bize gö- bizi görebiliyor değil mi? Niye görüyor biliyor mu bizi? Çünkü üstünde ben varım ama ben görünmez değilim. Hayır, öldük. Şurada engel var. Şurama, şuraya geçmemiz için engel koymuşlar. Hmm. Arkadaşlar çok yakınız. O yüzden bir dua okuyun bana bir. Dua bilmiyorsanız. Aha arkadaşlar. Morai ile dövüşmemiz. Dövüşüyoruz. Morai ile. Bu üçüncü bitirişim. Bunu yaparsam üçüncü bitirişim oluyor. Gel. Arkadaşlar. Şu arılara sinir oluyorum.
Voleybol oynuyor. Aha. Arkadaşlar itme zamanı geldi. Hadi yes! Arkadaşlar bitirdik oyunu. Arı kovanını bitirdik. Huhu, yendik, pişirdik. Akşama dolma yedirdik. Yendik, pişirdik. Yendik, yendik. Bak. Şu kraliçe arıdan dövüşmüştük. Çok zorluk çıkarmıştı. Kendimi yendim. Kendimi yendim. Ne? Seninle dövüştüğüm için özür dilerim. Boş ver. Sen sevmiyorum ya yazıları okumayı. Okumayı yazın. Yazıları okumayı sevmiyorum. Reklamsa bu sefer sinir olmayacağım. En iyi günüm. Çünkü. Tabii ki oyunu bitirdim. Bu üçüncü bitirişim. Nenemgil'de bitirmiştim. Aslında bir aslında eskiden birdi. Nenemgil'de bitirdim. iki oldu. Burada da bitirdim zaten videoda. Üç oldu. Neyse. Arkadaşlar şu an Ayıköy'ünde parti parti yapıyorlar. Bizi de davet ettiler. Çünkü biz yendik. Benim sayemde o şey yok oldu. Lan. Ne oluyor lan? Bu üçüncü bitirişim. Eyvallah. Hadi gidiyoruz. Ayıköy'ünde parti oluyor bakın arkadaşlar. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Kapandı burası. Bakın. Aha şu kraliçe arı. Şuradaki kraliçe arıyı görüyorsunuz değil mi? Ondan dövüşmüştük. Woohoo! Üçüncü bitirişim.
Abi çok büyüksün be, konuşamıyorum. He, şimdi konuşalım. Abi konuşalım. He. Ho ho. Senden de şey yapamamıştık ya. Bak bu kraliçe aksakal nerede? Kara sakal. Aksakal mı kara sakal mı bu değil. Kara sakal kraliçe arının mer merak ediyordu. Nerede bu? Kara sakal. Kara sakalı gördünüz mü? Kara sakal ölmüş. Çok yaşlıydı ama ya. Çok yaşlıydı. Tamam. Yaşlıydı, yaşlıydı. Nerede şu aksakal bozuntusu? Gökler de gelmiş. Bak nefret ettiğim kaplumbağa da gelmiş. Aa, kafamı vurdum. Bakın. Açın lan burayı. Açın, açın. Bize biraz para verdiler. Biraz. Eskiden bin T L falan veriyordu. Nenem gide bin beş yüz tane para veriyordu. He, partideyken şey olmaz. Adam eski. Huhu, gittik. Hmm. Geri Ayıköy'e giderim. Parti bitiyor mu? Sence bitmiyor. Bu sonsuz parti. Bu sonsuz parti. Bakın. Bakın bu sonsuz parti. bir Nisan. Bitti. Bu da şakaydı. Hadi arkadaşlar. Bir tane kutu açın be. Bir tane kutu açın. Altın. Altın kutu açın ya.
Güzel. Güzel tam güzel buradan. Güzel. Güzel. Bu hep çıkıyor ya. Arkadaşlar bu kadar da videomuz. Görüşürüz. Kaktüs. Adım ne ki bilmiyorum. Bebek sen de bir osur. Aferin. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.